Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Buhari-i Şerif'ten İman kitabının Sahabeyi sevmek imandandır babındayız. Ensar'ı sevmek imandandır. Ancak diğer hadis-i şeriflerle, ayet-i kerimelerle şerh edildiğinde bunun sadece Ensar'a mahsus olmayıp bütün sahabeyle alakalı olduğu ifade ediliyor. Enes bin Malik radıyallahu anh'ın rivayet edildiğine göre Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Kamil imanın alameti ensara muhabbet, nifakın, münafıklığın alameti de ensara buğz etmektir. Çünkü ashab-ı kiram Allah yolunda bütün varlıklarını harcamışlar. Çocuklarından, canlarından, ailelerinden daha çok Peygamber Efendimiz'i muhafaza, müdafaa etmişler. Bu sebeple onları sevmek, Peygamberimizi sevmekten dolayı, sevmekten kaynaklandığı için ensar, ensar ve muhacirleri sevmek imandan kabul edilmiştir. Peygamber Efendimiz öyle haber vermişlerdir. Diğer hadis-i şeriflerde muhacirlerle ilgili de rivayetler olduğu için bu o, umumi olarak bütün ashab-ı kiramı sevmek imandandır denilmektedir. Cenab-ı Hak ayet-i kerimelerde ensarı ve muhacirleri, ashab-ı kiramı şöyle methediyor. Ali İmran suresi yüz doksan beşinci ayet-i kerime. Hicret edenler, memleketlerinden çıkarılanlar, benim yolumda eziyete uğrayanlar, savaşanlar ve öldürülenlerin günahlarını mutlaka örteceğim. Onları altından ırmaklar akan cennetlere koyacağım. Onlar Allah tarafından tasavvur edemeyeceğiniz bir mükafata kavuşacaklar. Mü- mükafatın en güzeli Allah katındadır. Yani ayet-i kerime ile bu derece faziletleri bildirilen, tasavvur edemeyeceğimiz mükafata nail olacakları bildirilen insanların üstünlükleri açıktır, aşikardır. Tevbe suresi yüzüncü ayet-i kerimede İslam, İslam dinine girme hususunda öne geçen ilk muhacirler ve ensar ile onlara güzellikle tabi olanlar var ya, işte Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Allah onlara içinde ebedi kalacakları zemininden ırmaklar akan cennetler hazırlamıştır. İşte bu büyük kurtuluştur. Ensar, muhacir ve onlara güzellikle tabi olan kıyamete kadar devam edecek Müslümanlar. Yani Müslümanları Cenab-ı Hak üçe ayırmış oluyor. Ensar, muhacir, sahabe-i kiram ve onlara güzellikle tabi olanlar. Fetih suresi yirmi dokuzuncu ayet-i kerimede de Muhammed Allah'ın Resulüdür. Beraberinde bulunanlar da kafirlere karşı çetin, kendi aralarında merhametlidirler. Onları rüküye varırken, secde ederken görürsün. Allah'tan lütuf ve rıza isterler. Onların alametleri yüzlerindeki secde izidir. Bu onların Tevrat'taki vasıflarıdır. İncil'deki vasıfları da şöyledir. Onlar filizini yarıp çıkarmış, gittikçe onu kuvvetlendirerek kalınlaşmış, gövdesi üzerine dikilmiş bir ekine benzerler ki, Bu ekicilerin, yani çiftçilerin de hoşuna gider. Allah böylece onları çoğaltıp kuvvetlendirmekle kafirleri öfkelendirir. Allah onlardan iman edip salih ameller işleyenlere mağfiret ve büyük mükafat vaat etmiştir. Demek ki Peygamber Efendimizin sıfatları zikredildiği gibi önceki kitaplarda, Tevrat ve İncil'de onun ashabının sıfatlarını da Cenab-ı Hak zikretmiş. Bu ayet-i kerimede onu anlıyoruz. Onların Tevrat'taki vasıflarını, İncil'deki vasıflarını zikrettiği, zikrediyor burada ayet-i kerimede. Bu da onların faziletini gösteren diğer bir husus. Ekin e, güzel olması, ekinin kuvvetli olması çiftçilerin hoşuna gider. Ama kafirler de gayızlandırır, öfkelendirir. Demek ki ashab-ı kirama karşı olan tavrımız bizim konumumuzu belirliyor. Ashabı seven, onlardan hoşlanan, iman etmiş salih bir insan oluyor. Ashabı buğz eden ise iman dairesi dışarısına kafirler safında yer almış oluyor. Bu ayet-i kerimede onu anlıyoruz. Yine ayet-i kerimelerde pek çok ashab-ı kiramla ilgili, Haşr suresiyle ilgili ayet-i kerimeler aynı şekilde ashab-ı kiram muhacirleri methediyor, ensarı methediyor ve onlara güzellikle tabi olanları methediyor. Yani ensardan sonra, ashab-ı kiramdan sonra gelenler vellezine câ'u min ba'dihim yegûne rabbena gfir lena ve li ihvâninellezine sebegûne bil iman. Ya Rabbi, bizden önce iman eden ashab-ı kiramı, kardeşlerimizi mağfiret eyle diye dua ederler. Ve la tec'al fî kulûbina gillen. Onlara karşı kalbimizde bir kin, haset, kötü düşünce oluşturma. Lillezine âmenû, müminlere karşı Rabbena inneke raufur rahim, sen çok şefkatli ve merhametlisin diye. Demek ki ashab-ı kiramdan sonra gelen Müslümanların vazifesi de ashab-ı kirama ve kendilerinden önceki müminlere dua etmek, onlara buğz etmek, onlara hakkında kötü konuşmak değil. Bu ayet-i kerimeler e, savaşmadan elde edilen ganimet, fey taksimiyle ilgili ayet-i kerime. Bunların kimlere verileceğiyle ilgili. Alimler burada diyorlar ki buradaki ganimet Müslümanlardan muhacirlere, ensara ve onlara güzellikle tabi olan müminlere verilir. Ashab-ı kirama hakaret eden, kötü konuşan kimseler ise bu feyden, ganimetten verilmez diyorlar. Bu da gösteriyor ki, bu da bir delildir ki ashab-ı kiram hakkında kötü konuşanlar burada zikredilen üç gruptaki mümin dairesinden dışarı çıktıklarını ifade ediyor. İmam Malik başta olmak üzere. O şekilde söyleyen alimler var. Yine İmam Malik Hazretleri Muhammed Aleyhisselam'ın ashabını öfkelenip kin besleyen kimse kafirdir. Zira onlarla Allah kafirleri böylece öfkelendirir ayet-i kerimesi. Biraz önce okuduğumuz Fetih Suresindeki ayet-i kerime bunu göstermektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyuruyor. İnsanların en hayırlıları benim asrımda yaşayanlardır. Ashâb ı Kirâm. Sonra onları takip edenlerdir. Tabi'in. Sonra da onları takip edenlerdir. Etba'ut tabi'in. Bu üç nesil Peygamber Efendimizin şehadetiyle hayırlı bir nesil olduğu ifade edilen nesildir bunlar. Ensarı ancak mümin olan kimse sever ve onları ancak münafık olan kimse buğz eder. Kim ensarı severse Allah da onu sever. Kim de onlara buğz ederse Allah Teala da onlara buğz eder. Buyuruyor Efendimiz Buhari Menakıbül Ensar dört.
Tirmizi, Tirmizi'de geçen hadis-i şerif, Allah'a ve ahirete iman eden kimse ensara buğz etmesin. Yine Tirmizi'nin Menakıb elli sekizinci babında geçen hadis-i şerifte, ashabım aleyhinde asla konuşmayınız. Ashabım hakkında konuşmaktan şiddetle sakınınız. Benden sonra onlara kesinlikle laf dokundurmayınız. Onları seven sırf bana olan muhabbeti sebebiyle sever. Onlara düşmanlık eden bana düşmanlığı sebebiyle bunu yapar. Onlara eziyet eden bana eziyet etmiş, bana eziyet eden ise Allah'a eziyet etmiş olur. Allah'a eziyet edenin ise çok geçmeden Allah belasını verir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine Heysemi'de geçen bir rivayette, ashabıma sövmeyiniz. Kim ashabıma söverse Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti onun üzerine olsun. Allah onların tövbelerini de kabul etmez, ibadetlerini de. Ee, Ashâb ı Kirâm zamanında bir keresinde Abdullah bin Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu, Miktat bin Esved radıyallahu anh ile aralarında bir münakaşa olmuş, ona ağır konuşmuş. Bunu işitince Hazreti Ömer çok öfkelenmiş. Eğer senin dilini koparmazsam nezir borcum olsun diyerek oğluna kızmış. Hazreti Ömer'in ciddi olduğunu görenler araya girerek oğlunu bağışlamasını rica ettiler. Hazreti Ömer radıyallahu anh, bırakın dilini koparayım da bundan böyle Allah Resulü'nün ashabından kimseye dil uzatamasın buyurdu. Diğer rivayette, bırakın dilini koparayım, benden sonra tatbik edilecek bir adet olsun da Allah Resulü'nün sahabelerine sövenlerin dilleri koparılsın buyurdu. Yani bu kadar önemli sahabe-i kiramın karşı tavırlarımız. İslam hukuk metodolojisinin en önemli simalarından Karafi, El-Furuk isimli kitabında <clears throat> şöyle diyor. Bazı usulcüler şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ashabından başka hiçbir mucizesi olmasaydı bu onun nübüvvetini ispata kafi gelirdi. Yetiştirdiği ashab-ı kiram Efendimizin en büyük mucizesidir. Bugün biz ashab-ı kirama çok şey borçluyuz. Zira onlar Peygamber Efendimizin önüne mallarını, canlarını ve her şeylerini koyarak misli görülmemiş bir fedakarlığa imza attılar. Bu sayede Kur'an, sünnet ve İslam nimeti bizlere kadar geldi. Yani Kur'an-ı Kerim'i bize nakledenler, hadis-i şerifleri bize nakledenler, İslam'ın fiili pratik yaşantısını bize nakledenler sahabe-i kiram, sonra tabi'in, sonra etba'u tabi'in. Yani bu kadar iyiliğe karşı biz nankörlük edersek bu üzerimizdeki iman nimetinin kıymetini bilmemek demektir. İman nimetinin kıymetini bilen insan onu bize, o nimeti bize ulaştıran insanlara minnettar olması lazım. Onlar aleyhine konuşmaması lazım. Bu emsalsiz iyiliğin hakkını ödeyebilmemiz mümkün değildir. Dolayısıyla ashab-ı kiramı sevmek, onlara hürmet göstermek ve her fırsatta dua etmek boynumuzun borcudur. Onları tenkit etmek bizim haddimize değildir. Sahabeye karşı yaptığımız her saygısızlık ve tenkidin zararı mutlaka bize dokunacaktır.
Bugün maalesef görüyoruz piyasada moda haline geldi. Sahabeyi küçük düşürmek, sahabeyi hafife almak, onlara hatta hakaret etmek. Yani de, ilmi, ilmi çalışma veyahut da ilmi tespit, araştırma adı altında bu şekilde bir yanlış iş yapılma, yapılmaya çalışıyor bugün. Bunun ne kadar tehlikeli olduğunu okuduğumuz ayet-i kerime ve hadis-i şerifler gösteriyor. Buna bahane olarak da işte Ashâb ı Kirâm arasında çıkan savaşlar, anlaşmazlıklar gösteriliyor. İnsanın olduğu her yerde anlaşmazlığın olması normaldir. Ashâb ı Kirâm arasında olmuştur ve bunlar bir içtihat farkıdır. Bunların iki tarafta iyi niyetle hareket eden insanlardır. Bugünkü olduğu gibi birisi iyi niyetle, birisi kötü niyetle veya iki tarafta kötü niyetle hareket eden gruplar değildir. İkisi de içtihadına göre hareket etmiş. Sonunda savaş bittikten sonra da yine aynı dostluklarına, ahbaplıklarına, kardeşliklerine devam etmişler. Düşmanlıklarını devam ettirmemişlerdir. Bunu bahane ederek bugünkü insanların sahabeye dil uzatmaları, yani bu nankörlükten, bir haddini bilmezlikten ibarettir. Doğru bir tarafı yoktur. Çünkü onun ne vazifesidir bu, bu işi yapmak, ne de onun yapacağı bir iştir. Ona kimse böyle bir vazife vermediği gibi onun haddine de değildir sahabe-i kiramı tenkit etmek. Bugünkü moda, modaya uyan insanların bu konuya dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü kendileri tehlikeye girmektedirler. Cemel vakasında Hazreti Ali radıyallahu anh bir grupla savaşmış ve onun tarafını tutanlar soruyorlar karşı tarafla ilgili. Cemel ehliyle ilgili. Diyorlar ki emüşrikûnehum, onlar müşrik mi bizimle savaşanlar? Hazreti Ali mine şirki ferru, onlar şirkten kaçtılar. Yani İslam'ın ilk zamanlarında şirkten kaçmak için ne çileler çektiler. Onlar müşrik değiller. Peki onlar münafık mı diye soruyorlar. Hazreti Ali hayır diyor. Münafıklar Allah'ı zikretmezler ancak çok az zikrederler gösteriş için. Bunlar ise Allah'ı çok zikreden insanlar. Namazları var, zikirleri var. Onun için bunlar münafık da değiller. Peki femâhum, o zaman bunlar kimdir bizimle savaşan insanlar? Hazreti Ali'nin sözü çok önemli. Gâle ihvânuna begav aleyna. Bize karşı taşkınlık yapan kardeşlerimiz. Bu İbn Ebi Şeybe'nin Musannef'inde geçen bir rivayet ve başka yerlerde geçiyor. Yani sahabenin birbirine bakışı bu. Hazreti Ali'nin diğer Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer'e bir düşmanlığı yok. Onların yardımcısı olmuş, onların veziri gibi hizmet etmiş Hazreti Ali. Daha sonraki karşılaştığı, savaştığı insanlar da, insanlarla da arasında bir düşmanlık devam ettirmemiş. Onlar bizim kardeşlerimiz diyerek ifade ediyor. Bugünkü insanların ise haddini bilmeyerek onlara dil uzatmaları tamamen yersiz ve yanlış bir davranıştır.